Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizler için hem çok pratik hem az malzemeli, yapımı çok da kolay, lezzetli patates kroket tarifim olacak. Eğer videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kabuklarını soymuş olduğum 4 adet patatesimi tenceremin içerisine alıyorum. Patateslerin suyunu ekledikten sonra kaynaması için ocağa alıyorum. Kaşar peynirimizi birer parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyorum. Dilimlemiş olduğum kaşar peynirleri tekrar yanlamasına kare olacak şekilde kesiyorum. Bir kabın içerisine 1 adet yumurta ve 1 kaşık un ekliyorum. Bu iki malzemeyi bir güzel çırpıyorum. Geniş bir tabağa galeta unu koyuyorum. Haşlanan patateslerin üzerine bir miktar tuz ve biraz da karabiber ekliyorum. Patateslerimiz hamur kıvamına gelene kadar ezelim. Bir tatlı kaşığı dolusu un ekliyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi patatesler bu kıvama gelecek. Elimize yapışmıyor. Evet, ben kroketleri daire şeklinde yapacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz kare ve oval şeklinde kullanabilirsiniz. Kaşar peynirimden patateslerimin içerisine koyup daire şekline getiriyorum. Eğer videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve deneyimlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, kroketlerimiz hazır. Önce yumurtaya batırıyorum. Daha sonra galeta ununa. Siz dilerseniz eliniz batmasını isterseniz kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oluyor. Ve ben temiz bir tabağın içerisine değil galetanın içerisine bekletiyorum. Evet, kroketlerimizi kızgın yağda her tarafı kızarıncaya dek kızartıyoruz ve temiz bir tabağa alıyoruz. O kadar muhteşem bir lezzet ki böyle içerisinde kaşarı eriyen harika bir kroket. İster aperatif yemeklerinizin yanında atıştırmalık, isterseniz kahvaltılarınızda mükemmel bir lezzet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.